Evet. Eskişehir, Porsuk, gondollar. Konya'dan gelişimiz sabah saat sekiz civarı. Büyükşehir Belediyesi Porsuk Konuk Evi. Çok güzel bir tesis.
Benim bağlı
Bu da Joe, bizim regülatör, su arıtma. Günaydın Belma Hanım.
Güzel bir günden herkese günaydın.
Evet, odamız çok güzel. Umut yatıyor. Evet, meşhur Porsuk.
Merhabalar değerli izleyenlerimiz. Eşimin de video başında belirttiği gibi e, Konya'dan erken saatlerde Eskişehir'e geldik trenle. E, sebebi ise yeni yıla Eskişehir'de girmek istedik bu yıl. Çok da güzel oldu. Eskişehir sokaklarında iki bin yirmi dörde merhaba dedik. Güzel bir e, yeni yıl oldu. iki bin yirmi üçün son gününü çok güzel e, geçirdik. Eskişehir'de gezdik, müzeler gezdik, yeni açılan yerlerini gördük, Odunpazarı evlerini gezdik. Bunların hepsinden kısa kesitler sizlere e, çektik. E, bu videodan sonra yeni bir videomuz daha olacak. Orada da kalan kısmını sizlerle paylaşmış olacağız.
Sabah altı treniyle Konya'dan Eskişehir'e geldik. Saat sekiz civarıydı. Hava daha yeni aydınlanıyordu. Ee, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin Porsuk Çayı e, kenarında bulunan misafirhanesinde konakladık. Çok güzel bir misafirhaneydi. Herkese tavsiye ediyorum. Manzarası çok güzel, içinin dekorasyonu çok güzel, çok temiz, e, güzel sıcak bir misafirhaneydi. Daha sonra Eskişehir sokaklarını gezmeye başladık. Bol bol fotoğraflar çektik. Sabah saatlerinde hava biraz soğuktu, kapalıydı ama daha sonra, e, güneş biraz da olsa yüzünü gösterdi.
Kızdıracaksın ama sen şimdi.
iki bin yirmi üçün son gününde her yerde yılbaşı coşkusu vardı. Dükkanlar süslenmiş, çam ağaçları, Noel Baba figürleriyle çok güzeldi. Çarşıda Eskişehir'in met helvasını satan helvacılar çoktu. Ee, eğer giderseniz, hediyelik almak isterseniz ya da kendiniz tatmak isterseniz karşınıza mutlaka, e, bolca helvacı dükkanı çıkacaktır.
Ve tabii ki Eskişehir çiğ böreksiz olmaz. Her yerde çiğ börekçiler de var. Ancak biz e, Papağan çiğ börekte yedik böreğimizi ve çok lezzetliydi. Eskişehir çarşılarında gezerken bu zeytincide e, dikkatimizi çekti. Çok ilginç zeytinler vardı. Yaban mersini zeytin, pancarlı zeytin. Renkleri çok güzeldi. Kokteyl zeytin yapmışlar. E, her çeşit zeytinin birleştiği. Güzeldi ancak e, trenle döneceğimiz için alamadık bunlardan.
Kilo yüz elli, kilo yüz elli, kilo yüz elli. Ablam gel, yeni geldi buyurun.
Karşıda görünen cami Reşadiye Camii ve önündeki meydan ise Reşadiye Meydanı'ymış. Burada üç grup heykel var. Bu heykeller e, kentin geçmişini ve kültürünü anlatan e, heykellerden oluşmakta. Yürüyerek Odunpazarı civarına geldik. E, Odunpazarı'nda görmek istediğimiz bazı yerler var. Odunpazarı evlerini ziyaret edeceğiz. Buradaki müzeleri göreceğiz. Modern müzeyi çok merak ediyoruz. Hep birlikte bir sonraki videoda da oraları gezmiş olacağız. Eskişehir'de tramvay kullanımı çok yaygın. Zaten seferleri de çok sık. Siz de videomuzda buna tanık olmuşsunuzdur. Sürekli tramvaylar geçiyor. Ve atamızın en güzel sözlerinden biri. Yurtta barış, dünyada barış.
İletişim ofisi.
Burası da Hamam Yolu. Ee, bir sonraki videomuzda yine Hamam Yolu'ndan daha güzel görüntüler, daha çok görüntüleri sizlerle paylaşmış olacağız. Eskişehir'deki ilk videomuz burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. İkinci bölümde ise e, Odunpazarı evleri ve Eskişehir müzelerini beraber gezeceğiz. Hoşça kalın.